Bu yılki Berlin Uluslararası Oyun Haftası'nda en çok ilgi görenler retro bilgisayar oyunlarıydı. Yani en az otuz yıllık oyunlar. Kullanışı kaba, grafikler neredeyse antika ama yine de oyun tutkunlarını kendine çekmeyi başarıyor. Bunlar arasında Berlinli oyun programcısı Riyad Cemili ve Johannes Kritzmann da bulunuyor. İkili oyun dünyasının klasiklerinin büyülediklerinden.
Es ist wie so ein altes Möbelstück, wo man zwar denkt, okay, das würde ich jetzt heutzutage mir nicht mehr ins, ins Wohnzimmer stellen oder so, weil es unhandlich ist oder riesenschwer, aber man bewundert es trotzdem aufgrund ähm, der handwerklichen Kunst, die da reingeflossen ist.
Bu tıpkı kullanışsız ve ağır olduğu için oturma odanıza koymayı düşünemeyeceğiniz eski bir mobilya parçası gibi. Ama yine de barındırdığı sanatı görünce hayran olmadan duramıyorsunuz.
Her iki yazılımcı da bir yıl önce büyük bir bilgisayar oyunu firmasındaki işinden ayrılıp beraber kendi stüdyolarını kurmuş. İlk tasarladıkları oyunun adı tuhaf keşif anlamına gelen The Curious Expedition. Grafiği bin dokuz yüz doksanlı yıllardan kalma gibi görünse de o aslında sadece birkaç aylık bir strateji oyunu. Oyun on dokuzuncu yüzyılda geçiyor. Kullanıcıysa bir seyahat organizatörü, uzak ülkelere gidip ilginç maceralara atılıyor, farklı kültürlerle yüzleşiyor ya da doğal felaketlerle karşılaşıyor. Retro tarzındaki grafik Johannes Kritzmann'a ait. Yazılımcının doğa tasarımı için fazla piksele ihtiyacı yok ve oyunun minimalist görünümünün bir başka avantajı daha var.
Unser Spiel wird nicht so schnell ähm, outdated sein oder altbacken sein, weil es ist ja schon antik von Hause aus sozusagen.
Bizim oyunun modası çabuk geçmez ya da eskimez. Çünkü zaten elimizden antika olarak çıkıyor.
Also wir hoffen, dass es sozusagen in fünf oder zehn Jahren immer noch gut spielbar ist.
Yani beş ya da on yıl sonra bile hala oynanmasını umuyoruz.
Wohingegen jetzt heutzutage, wenn ein modernes Spiel rauskommt, sieht es in, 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 in sechs Monaten schon altbacken aus.
Buna karşın günümüzde piyasaya çıkan bir oyun sadece altı ay sonra eski görünüyor.
Ne?
Bununla birlikte basitleştirilmiş grafikle oyuncunun fantezisine daha fazla alan yarattığımızı umuyoruz.
Ähm, und dann dazu kommt natürlich halt eben noch diese Reduktion der Grafik, wo wir halt eben hoffen, dass der Fantasie des Spielers auch nochmal mehr Raum gegeben wird.
Oyunun konseptine de klasikler ilham vermiş. Tıpkı eski macera oyunlarındaki gibi bu oyunda da çok fazla metin ve çetin görevler var. Karakter bir kez ölünce oyuna yeniden başlamak gerekiyor. Bir önceki seviye kaydedilemiyor.
Es ist ein kniffliges Spiel, an dem man sich schon ein paar Stunden die Zähne ausbeißen kann.
Bu ustalık gerektiren, birkaç saat uğraşı isteyen bir oyun.
Das ist auch so ein bisschen eine Rückbesinnung bei uns, wieder ein bisschen mehr hin zu, zu schwierigen Spielen.
Zorlu oyuna bir de nostaljik bir tat ekleniyor ve insanın canını dişine takıp kazanmak ve tabii kaybetmek için de ciddi ölçüde cezbediyor.
Und das hat auch einen großen Reiz, so dieses sich abzurackern an einem Spiel und äh, zu scheitern auch.
Yani bizim oyunda da çok yönlü olarak yenilmek var ama bu da işin cazibesi zaten.
Also bei uns scheitert man auf vielfältige Weise und das ist ein großer Reiz.
yirmi yıldan eski oyunlara retro deniyor. İşte bu oyun tüm ticari bilgisayar oyunlarının atası sayılıyor. Pong, bin dokuz yüz yetmiş ikiden. Ondan birkaç yıl sonra ilk silahlı atışın yapıldığı video oyunu Space Invaders çıktı. Oyun tarihinde bir milat. Mario ise ilk kez bin dokuz yüz seksen üçte piyasaya çıktı ve iki boyutlu platform oyunlarını küresel çapta popülerleştirdi.
Daha sonra ilk macera oyunları boy gösterdi. bin dokuz yüz doksan yılında piyasaya çıkan kült oyun Maymun Adası, muhteşem grafiği nedeniyle de çok sevilen oyunlardan biriydi. Tıpkı iki bin dokuzda piyasaya çıkan Minecraft gibi. Satılan elli altı milyon kopyayla dünyanın en başarılı oyunlarından biri sayılıyor. Hem grafik tarzına rağmen hem de aslında tam da o nedenle. Bu tarz birçok programcıya kendi çocukluğunu hatırlatıyor diyor bilgisayar oyunu uzmanı Andreas Lange.
Diese frühen Computerspiele, ähm, die sind in einer Zeit populär geworden, als überhaupt Computertechnologie insgesamt sich verbreitet hat.
Bu eski bilgisayar oyunları tam da bilgisayar teknolojisinin yaygınlaşmaya başladığı bir dönemde popüler oldu. Bu grafikler ilk çıkan bilgisayarlarla tanındı ve bugün geriye dönüp baktığımızda bu gelişmenin bizim için ne kadar önemli bir adım olduğunu anlıyoruz.
Mit den ersten Computern sind diese Grafiken bekannt geworden. Und wir verstehen heute rückblickend, wie wichtig diese Entwicklung für uns war. Es ist ja eine digitale Revolution, die damals begann.
O dönem başlayan bir dijital devrim diyebiliriz ve bu retro grafikler sadece bilgisayar oyunlarının değil, aynı zamanda tüm bilgisayar teknolojisinin de atası sayılır.
Und diese Retro-Grafiken stehen insofern nicht nur für olle Spiele, ja, sondern sie stehen überhaupt für die Computertechnologie insgesamt.
Retro oyunlar sanatta da kendine yer buldu. Berlin Oyun Haftası'nda sekiz bit grafikler tuvallere de yansıdı. Serginin gözdelerinden olan Game Boy ya da Nintendo karakterleri genç programcıları hala heyecanlandırıyor.
Wenn da so ein Bild von uns irgendwann mal hängen würde, ähm, das wäre natürlich eine, ähm, eine abgefahrene Vorstellung.
Burada bir gün bizim oyunun fotoğrafının asılı olması düşüncesi bile insanı heyecanlandırıyor.
Johannes Kritzmann ve Riyad Cemili öncelikle hazırladıkları oyunun piyasaya büyük bir giriş yapmasını istiyor. Sonra ise belli mi olur? Belki bir gün o da klasikler arasında yerini alır.